Merhaba, ben İlkay Çömlek. Relimitation başlığında son iki komutu birlikte göreceğiz. Zaten çok basit komutlar ve benziyorlar da. İkisi de yaylarla ilgili komutlarımız. Bu yüzden birkaç tane yay çizelim. İlk komutumuz close arc komutu. Mevcut yayımızı 360 dereceye tamamlıyor. Yani artık bir çember haline getiriyor. Bakalım, komutumuza giriyorum. Yayımızı seçiyorum. 360 dereceye tamamlayıp çember haline getirdi. Komutumuza giriyorum. Yayımızı seçiyorum. Yine aynı şekilde tamamlıyor. Tersten de yapabilirim. Önce yayı seçip sonra komuta girdiğimde de yine 360 dereceye tamamlayıp çember haline getirecektir. Siliyorum çizimlerimi. Yine birkaç tane yay çizelim. Son komutumuz da complement komutu. Bu komutumuzla yayımızın 360 dereceye tamamlayan kısmını elde ediyoruz. Nasıl yapıyoruz? Komutu seçiyorum. Yayımı seçiyorum. Kendi olan kısmını siliyor. 360 dereceye tamamlayan karşıt yayını çiziyor. Aynı şekilde tersini de yapabilirim tabii ki. Komuta girdim. Bu yayı seçtiğimde yine seçtiğim tarafı silip 360 dereceye tamamlayan kısmını getirecektir. Tersten de yapabiliyorum. Yayı seçiyorum. Komutumuza giriyorum ve tersini elde edebiliyorum. Komutlarımız gayet basit. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.